Bursa'da bir depoda yapılan aramada elli milyon doldurulmuş makaron ele geçirildi. Osman Gazi ilçesinde yasa dışı makaron doldurumunun yapıldığı tespit edilen depoya operasyon düzenlendi. Aramada elli milyon doldurulmuş makaron, altı bin dokuz yüz elli kilogram tütün ve yedi makaron doldurma makinesi bulundu. on üçü yabancı uyruklu on beş şüpheli de gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ise operasyonda tek seferde en yüksek sayıda doldurulmuş makaronun yakalanmasını sağlayan Bursa Emniyet Müdürlüğü ile Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü birimlerini tebrik etti.
Yani içinde.